Adana'da Arslan Güneydoğu Matbaacılık sahibi, web tesisleri sahibi ve İlk Haber Gazetesi sahibi Sayın İş Adamımız Halil Aslan Bey. Aynı zamanda GAP Gazeteciler Birliği'nin Genel Başkan Yardımcısı. Onun heyetimiz adına vermiş olduğu öğle yemeğinde beraberiz. Adana'mız Türkiye'nin sayılı büyük şehirlerinden birisi. Önemli sorunları var. O sorunları sahiplenmede, takip etmede, Adana'nın geleceğini tayin etmede, vizyon çizmede mutlak surette yerel basının etkisi kesinlikle tartışılmaz. Burada yerel basının güçlü olması demek, Adana'nın güçlü olması demektir. Burada yaklaşık otuz yıldır değerli bir dostluğumuz olan Halil Aslan Bey ekibi, arkadaşları da Adana'ya, Çukurova'ya, Türkiye'ye yerel basın, ulusal basında önemli hizmetler, katkılar veren, tesisleri olan, emek veren, elini taşın altına koyup yatırım yapan bir ağabeyimiz. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Benim için sizi burada e, misafir etmek mutluluktur, e, şereftir. E, sizinle hep gurur duyarız. Çünkü e, yerel basın demek, yerel basın demek oranın kalitesini, bulunduğu ilin, ilçenin ya da büyük şehrin kalitesini gösterirdir. Göstermek demektir. E, yerel basına çok önem verilmesi lazım. E, bizler, e, ben bu e, sektöre atılmadan önce e, doğudan, güneydoğudan ya da yerel gazete çıktığı zaman, büyük matbaalara gittiği zaman beş binden aşağı basmıyordu. Oysa ki ben matbaacılığa e, başladıktan sonra biz diyoruz ki gazeteleri eğer beş yüz satıyorsa bin tane basabilir. E, diğer e, dört bin çöpe gitmesin. E, kağıdımız e, dövizle ithal ediliyor. Dövizimiz boşa gitmesin. Çünkü fazla basılan her gazete çöpe gidiyor demektir. Dövizimiz çöpe gittiği anlamındadır. E, burada da bulunmalarından dolayı çok memnun oldum. E, kendilerine teker teker teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür.
Eli, Sakarya, Tekirdağ, oralara kadar İstanbul matbaamızda basılıyor. İç Anadolu, efendim, e, Konya, e, Ege'ye hitap eden, e, ta Dalaman'a kadar oradan Fethiye'ye kadar, Fethiye Aydın, e, hatta Çanakkale'den Ülker Bey'in gazetesini basıyor.